Eden gelinimizi açıklıyorum. Ne oldu aşkım?
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Biz ayrıldığımız için yani artık
Dur, öyle konuşma. Ne ayrılığı?
Ya ayrıldık biz ve Hacer Hanım artık benim kayınvalidem değil. Ben onun gelini değilim.
Belki barışacaksınız, ne biliyorsun?
Yok. Barışmayız.
Kayınvaliden değil mi Hacer abla?
Ne demek bu şimdi? Hacer'cim?
Söylediği lafa karşılık ben bir cevap veremeyeceğim.
Aa, bu ne ya?
Kesin mi ayrıldınız? Yani nişan mı attınız? Konuştunuz, attınız, öyle mi?
Aleyna.
Ya Yiğit'le nişan attık işte.
Kendine gel.
Ya bak, konuşmadan, anlaşmadan bunu yapma.
Sakin karar ver dedikçe hızlı karar veriyor.
Yani Herkes tartışma yaşıyor.
Aleyna.
Yok hayır ya.
Aleyna, bana bir anlatır mısın?
Ne?
Ya ayrılık kararınız ne zaman? Biraz önce mi alındı? O kadar söylememiştin.
Bana söyledi
Ya aynen öyle oldu.
Ya. Yiğit'e ulaşamadım, aradım. Çok denedim ama ulaşamadım. Ne oldu?
Yani ayrıldık, bitti.
Kesin.
Evet, kesin bitti.
Aa.
Sen mi ayrıldın, o mu ayrıldı?
Ben ayrıldım.
O kadar yani kaldıramayacağın bir şey yaptı demek ki. Ben artık gelin değilim, gelinim mutfakta da yerim yok mu diyorsun? Gerçekten mi?
Ya.
Çok sürpriz oldu.
Yani.
Emin misin Aleyna, bir daha düşün.
Evet, eminim.
Vallahi ne diyeceğimi bilemedim şu an.
Nursel Hanım, bu yani Aleyna şu an diyor ya hani ben kendim ayrıldım. Yiğit'le konuşulmadan kimin nasıl ayrıldığı hiç belli olmaz.
Hayır, o da ayrılmak istedi zaten. O da kabul etti yani. Ayrılalım tamam bitsin dedi. Yani Yok, çabalamadı.
Çabalamadım. Çabalamadım.
Aleyna kurban olayım.
İşte durumları da bilmediğim için bir şey diyemiyorum. Ne yaşandı, ne oldu.
Şu anda sen Hacer Hanım benim kayınvalidem değil diyorsun. Burada da bir gelin kayınvalide gerekiyor bize. O yüzden ayrılmak istiyorsun. Doğru mu anladım?
Evet.
Aa.
Bunu bir mutfakla konuşmam lazım. Yani şu an herkes şokta. Puanları da bilmiyorum. Emin misin Aleyna?
Evet, eminim.
Şu anda bak yönetmenler durumu değerlendiriyor. Gerçekten bak bence iyi düşün. Şakası yok bu işin. Yani şu an barıştım, haftaya devam edelim.
Ya biliyorum, Nursel Hanım da. Yok hayır, öyle değil. Yani bizim tamamen bitti.
Sadece yarışma olarak da düşünme. Yani nişanlılık şeyini de bir daha.
Aynen, yarışmayı boş ver, hayatına bak.
Bir saniye kızlar. Evet. Durumu değerlendirdik diyor. Aleyna'ya bu yaşadığı şok yüzünden çok üzgün olduğumu söyle diyor Evren abin de. Ama burada bir gelin ve kayınvalide gerekiyor diyor. Yani bu sıfatlarınızı şu an yitirdiyseniz birbirinize karşı, yani şu an sadece misafirimiz olabilirler, yarışmacı olamazlar diyor.
Puanlarını da söyle bari. Aleyna sen zaten 54 puandaymışsın. Gülenay sen 58 puandaymışsın. Zaten eleniyormuşsun. Ben de şu an ilk defa duydum bunu. Çok üzgünüm.
Yani